Evet, bugün biz de servise geldi.
Garaj, Çatalca, Avcılar, Haramidere gidiyor geliyor yani.
Otobüslere biniyor, koltuklara oturuyor, tıpkı bir yolcu gibi seyahat ediyor.
Gel oğlum gel. Yeni şoförümüz.
Adı Paşa. Onun en büyük keyfi otobüslerin ikili koltuğuna oturup yolculuk yapmak.
Sabahleyin perona yanaştım, baktım ilk yolcum köpek.
Evet, bugün biz de servise geldi.
Geride çekmek istemedim kalabalığın içinde. Zaten köpekleri de seviyorum. Bindi, kafasını dayadı yolcuya, bayan bir yolcumuza. O da onu sevdi. Kimse şikayetçi olmadı yani.
Kaderine terk edilmiş, hasta ve bir o kadar da masum bir köpek o.
Ya terk edilmiş, hep burada sıcak, arabalar sıcak olduğundan haber arabaların yanına geliyor. Kapı açık olan arabanın içine biniyor. Ya şoför koltuğunda ya oradaki koltukta oturuyor, servis atıyor.
Bir anda sahipsiz ve sokakta kaldı talihsiz köpek ve otobüs garajında tek başına yaşamaya başladı.
Masumluğu yeter onun yani. Sıkıntı yok, arabayı komple kapatsın. Servise bile gitmeyiz onun için.
O koltuk onun özel koltuğu. İnmiyor. Gel Paşa. Hadi gel, benim arabayla gideceğiz, gel.
Otobüs şoförlerinin Paşa adını verdiği ve sahip çıktığı köpek soğuk havalarda çok üşüyünce sıcak otobüslerle yolculuk yapmayı keşfetti. İşte Paşa her zaman olduğu gibi Çatalca otobüslerinin durduğu garajda paşalar gibi güneşlendi güneşin altında ve birazdan hemen yanı başımızdaki otobüslerden birine binecek ve Avcılar'a doğru seyahat edecek. Hikayeniz nasıl başladı Paşa'yla?
Bir akşam hava soğuktu. Çok ısrar etti. Ben de dayanamadım. Mecburen yani hayır diyemedim yani Paşa'ya. Bize de hem yol arkadaşı oluyor. Ayrıca ona biz teşekkür ederiz yani, sağ olsun. İyi ki onu tanıdık yani.
Köpek meşhur oldu ya, peronlarda arabada bir yolcu gibi uslu uslu, hiç kimseye saldırmıyor.
Paşa şu anda <laughs> otobüsüne binmeye başladı ve oturacağı koltuğa doğru gidiyor.
Gelecek mi sen de? Sen de mi geleceksin? Bak Haramidere aracıyım ama Avcılar'a kadar gidersen olmaz, tamam mı? Tamam.
İşte Paşa ile yolculuk başladı şu anda. Nereye yolculuk oğlum? Nereye yolculuk? Şu anda otobüs tıklım tıklım dolu. Yine Paşa'da iki kişilik koltuğunu almış durumda. Az da olsa yer kaptık diyebiliriz. Şimdi Avcılar'a kadar yolculuğa devam edeceğiz.
Şu an akbilimi çıkartıp köpeğin yerine akbil basmayı düşünüyorum.
Hoşuma da gitti yani. <laughs> Harika bir şey.
İlk gördüğümde şaşırdım bayağı. Bizim yerimize oturuyor. Bizden daha rahat gidiyor şu an.
Paşa'nın otobüsle yolculuk yapmasına hem yolcular alıştı hem de Çatalca otobüsünün şoförleri, onlar gerçekten onu kucakladılar. Paşa'ya mama oluyorlar, besliyorlar.
Seviyoruz hayvanlarımızı, seviyoruz. Mamalarını da alıyoruz. Evet, en son şoför koltuğuna bindi, benim koltuğu terk etmek istemedi aracı.
Hedefinde şoförlük mü var?
Olabilir. <laughs> Zaten benim yedek şoförüm yerine onu almayı düşünüyorum.